Koydu. Kafasından kullanıyor topu. Sola çekti. Aa, muhteşem bir gol. Topu durduramadı. Nefis hareketler izliyoruz. Çok üstün atıyor. Rakibi zor durumda bıraktılar. Peki, bu yere varıldı. Kaleci bir köşeden döndü. Top geri
Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere çeşitli kartlar alıyoruz. Bu kartları gün içinde deniyoruz. Bugün de Shorts videosunda izlemediyseniz izlemeyi tavsiye ederim. Bu videonun başına da koymaya çalışacağım. Ee, bir ödül yakaladık. Bu ödülü de e, sevgili arkadaşlar kasa kartından iki bin T L çıkardık. üç adet kart aldık ve üç tane de bunu yakaladık. Sonrasında bu kartları almaya karar verdim. Bir adet ödül yağmuru, çifte şans ve kasa kartlarını deneyeceğiz sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. İlk kartımız şöyle yapalım. Kasa kartımız olsun. Yakınlığımızda bu boyut iyi. on yedi, yirmi altı ve sekizi arayacağız. iki, yirmi iki, on dört, otuz dört, yirmi dört, altı, beş. Bonus oyunumuz boş. İkinci kartı deneyelim kasa. on iki, on üç ve on dokuz. üç, dokuz, otuz sekiz, yirmi yedi, on altı, on, otuz altı. Bonustan yüz T L ödül yakaladık arkadaşlar. Üçüncü kart altı, yirmi yedi, yirmi üç, otuz yedi, on dokuz, dokuz, yirmi altı, yirmi beş, kırk, otuz sekiz ve kartımız boş gördüğünüz üzere. Geçtik çifte şansa. Yakında arkadaşlar kanalımızı teknoloji kanalına döndürmeyi planlıyorum. Şans kartlarından herhangi bir ödül yakalamak artık hayal gibi bir şey. Ee, bilginiz olsun. Genellikle ürün açılışları ve onların tanıtımlarını yapacağız. Beklemede kalın. Güzel şeyler yapacağız. bir, kırk üç, on bir, on dört, on bir, on dört, kırk beş ve on sekiz.
on üç, yirmi dokuz, üç, altı, iki, yedi. Bir adet yonca var. otuz iki, beş, yirmi sekiz, on yedi, yirmi yedi, yirmi, otuz sekiz, kırk altı, otuz dört, otuz beş, kırk bir. İkinci yonca kırk dört, otuz yedi, yirmi altı, otuz altı ve sekiz. Yoncalardaki ödüller üç yüz T L ama iki adet çıktı. Herhangi bir ödül yakalayamadık sevgili dostlar buradan. Son kartımız ödül yağmuru. <clears throat> dört, beş, on altı, on dört, kırk dört ve kırk biri arayacağız sevgili dostlar. otuz beş, otuz üç, on yedi, yirmi beş, yirmi altı, bir, on, kırk beş, yirmi üç, on iki, üç, yirmi dokuz, altı, otuz bir, on dokuz, iki, on bir, otuz dokuz, otuz, kırk altı, yirmi, on sekiz, yirmi dört ve dokuz. Buradan bir şey yok. Bonuslara bakalım. Araç geldi, uçak, kasa, pardon ev ve yüzük. Bu kartımız da boş. Sadece bu kartımızdan yüz T L bir ödül yakaladık. Diğerlerinin hepsi boştu. Bir verip üç almak demek buna derler. Yayın formatımız değişecek sevgili dostlar. Daha keyifli olacağını düşünüyorum. Ara ara tabii oyunları deneriz ama eskisi gibi yoğun bir şekilde deneme yapmayacağız. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bu tür bir karar aldık. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Bay bay.